Selam dostlarım, ben Ayremix ve bugün sizlerle beraber yeni Takeda karakterinin trailerına bakacağız. Ed Boon az evvel Twitter'da paylaştı. Hemen sizlerle beraber bakayım. Keşke YouTube'da daha önce paylaşılsaydı ama yapacak bir şey yok. Diyorum, tasarımı çok güzel gözüküyor. Hadi bakalım.
Your horns will look great on my wall.
I am not the hunted here, Earthrealmer.
Hadi bize hareket gösterin. Güzel, cool bir intro. Leşir'e yakın olacak gibi. Başlıyoruz.
Fight.
Alevli gibi vuruyor. Tamam. Uy. Örümcek adam gibi şey yaptı, hareket yaptı. Allah Allah, çok ilginç. Overhead ending. Bu troll muydu?
Ooh, let's say I pair you with an archer, couple of soldiers.
I don't want to be in some super team action movie.
<laughs> Overhead special. Abi müzik çok iyiymiş bu arada. Cross'ta yeni eklenen duvarı gördünüz mü? Oha! Oğlum bu nasıl bir combo akıcılığı?
Kenshi was right. You are scary.
Acayip akıcı duruyor bu combo.
That will frighten you further.
Alevli vuruyor. Aa! Bombası düştü yere Cyrax'ın. Abi ben hayatımda bu kadar akıcı bir Mortal Kombat karakteri görmedim. Ne kadar akıcı duruyor ya. Havada mı atılıyor yine peki Fatal Blow'u? Hayır, yerde atılıyor. Ninja bıçağı. Projectile. Oy. Tamam.
Finish him.
Bekliyoruz. Hadi finisher. Aa, adamı rendeleyeceksin mi? Bayağı iyi.
Fatality.
Fatality.
Takeda win.
Takeda wins.
Evet, ayın 23'ünde Takeda bizlerle olacak. Hemen analiz yapmak için YouTube'a bakıyorum ama hala gelmemiş YouTube'a. Buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi. Bir dakika. Bir kere öncelikle söylemem gereken bir şey var. Beklentimin çok üstünde gözüküyor karakter. Yapı olarak. Tasarımını çok beğendim. Hemen bir tekrar inceleyelim hareketlerini. Özellikle Mortal Kombat X'teki Lasher'a yakın, Ronin'le Lasher arası yapmışlar gibi. Şimdi hemen arkadaşlar bir önce range'inden bahsetmek istiyorum. Bayağı bir range'i var. Yani belki Scorpion'un ikisi kadar range'i var gibi geldi bana bu hareket. Ama biraz yavaş başladı. Overhead'le bitti. Yine bir overhead ending olabilir burada da. Havadan yine saldırısını eklemişler Takeda'nın. Acaba bunlar da mı overhead? Şu havada attığı ip cancel'ı inanılmaz hoşuma gitti. Acaba input'u ne? Low bir projectile görüyoruz. Overhead ending görüyoruz. Bol overhead'li bir karakter geliyor büyük ihtimalle. Throw'u da bir tuhafmış. Throw'un animasyonu uzun, combo açmaya uygun bir
Let's say I pair you with an archer, couple of soldiers.
I don't want to be in some super team action movie.
animasyonu var. Bu da low bir special mı ya o acaba? Combo ender olarak muhtemelen bu hareketi kullanacağız. Frost'un duvarı çok ilginç duruyor. Burada rakibe duvar etkisi uyguladı. Şu çok hoşuma gitti. Abi combo ender'ı air'da inanılmaz güzel o.
Kenshi was right. You are scary.
Yakalayıp da döndürerek böyle bam diye ninja çakışı çok hoşuma gitti. Mid mid olduğunu tahmin ediyorum onun. Combo ender'ını yaptı. Burada Cyrax'ın bombası yere düştü. Low projectile'lar ve low bir atak yaptı. Kendisi de tekrar low attı. Overhead attı. Orada büyük ihtimalle önce low bomba bıraktı yere. Gördüğünüz gibi sonra da buradan overhead çıkarttı. Gördüğüm kadarıyla. Rakip low'u bloklayacak diye. Burada bir fuzzy olabilir. Ama zor. Yani zor. Burada overhead'den girdi. Orada tekrar bomba patlayacak mı arkadaki? Patladı. Bomba orada kalıyor. Burada overhead zaten şeyi var. İnanılmaz güzel animasyonları. İnanılmaz güzel animasyonları. Ve benim en çok şaşırdığım nokta ninja bıçakları projectile ile bir Fatal Blow'unun olması. Bir daha bakalım oraya. Pat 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 pat.
Evet. Evet. Son bir kez daha izlemek istiyorum dövüş sahnelerini ardından. Çünkü detaylı gözden kaçırdığım neler var diye tekrar bakmak istiyorum arkadaşlar.
Fight.
Hızlı da başlıyor bu arada. Yani geri 2'den daha hızlı başladı. Burada çok güzel bak. O hareketle yerden gelen projectile'ı da dodge'ladı. Sonra overhead special yani oradaki. O örümcek adam gibi abi yukarı hava atıyor, böyle geziyor, vuruyor. Marvel vs. Capcom oyunlarındaki Spider-Man geldi aklıma. Combo ending olarak. Çok uzun değil mi? Throw animasyonu. Güzel bu arada ama çok uzun geldi bana throw animasyonu.
Ooh, let's say I pair you with an archer, couple of soldiers.
I don't want to be in some super team action movie.
Burada şeyden bahsediyor. Eskiden Cassie ve Jackie ile şeyde de Jackie ile sevgiliydi ya, manitalardı. Low'dan yakalıyor ya. Şu low'u iyiymiş bu arada. Yani bakın combo ender olarak atıyor bunu. Ondan sonra low bayağı ayağa kayarak başlıyor ve çelme takıyor. Büyük ihtimalle işte aşağı 1-2 gibi, pardon aşağı 3-4 gibi bir şeyi olur, input'u olur tahminimce. Ama bir setup kurmak için gerekli olan şeyi yaratıyor. Bir de şunu fark ettim. Frost duvarı atarken hani sizin bir şey yapmanıza gerek yok belli ki. Hani normalde karakterler böyle bir geri çekiliyor, bekliyor. Ondan sonra cameo bir saldırıda bulunuyor ya. Öyle bir şey yok gördüğüm kadarıyla. Ve burada duvar kombosu yapmış oldu. Bedava duvar kombosu. Bu Frost'u meta'ya sokar mı bilmiyorum ama sokmalı bence, güzel. Şu launcher çok güzelmiş. Komboların animasyonu çok uzun sürüyor. Şu harekete bittim ya. Çok güzel oğlum bu hareket. Buna bakar mısınız? Çok havalı duruyor be.
Kenshi was right. You are scary.
Yani haklıymış, sen korkunçsun diyor. Acaba Takeda'nın hikayedeki yeri ne olacak? Abi Cyrax'ın bombasının yere düşmesi gerçekten çok tilt edici bir şey bu arada. Yani acayip tilt edici. Umarım unblockable falan değildir yani o bomba. Burada low'dan girip low projectile'lı amplify'layıp combo açabilmesi çok iyi. Şuradaki yetenek çok iyi ya. Bu yeteneği acayip kafa karıştıracak. Ama animasyonu ne kadar güzel o overhead'in be. Abi böyle güzel bir overhead special animasyon olur mu ya? Çok güzel oğlum animasyonları karakterin. Çok özenmişler Takeda'ya. Takeda'ya diğer karakterlerden kat be kat daha çok özenmişler. Çok belli yani, bariz.
Ve ışk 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 ışk. Son, abi bir dakika. Kaç tane atıyor? 1, 2, 3, 4, 5. Beşincisini 3 tane atıyor. Yani totalde 7 tane atıyor. Acaba rakibi chip damage'dan öldürür mü? Gördüğüm kadarıyla Takeda'nın bir projectile yok ama hani ileri ip atıyor, ona gidiyor işte ya da rakibin arkasına teleport oluyor. Gerçi low projectile'ı var. Yani onu projectile diyebiliriz diye tahmin ediyorum. Onları patlatınca komboya girebiliyor çünkü. Çok güzel gözüküyor. Çok güzel gözüküyor. Yani acayip akıcı gözüküyor. Çok havalı gözüküyor. Ve ben de kesinlikle deneyeceğim. Ayın 23'ünde Takeda bizlerle olacak. Aynı zamanda Mortal Kombat'ın da büyük güncellemesi deniyor Takeda patch'ine. Bakalım, hayırlısı diyorum. Siz neler düşünüyorsunuz, yorumlarda mutlaka belirtmeyi unutmayın efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ben Ayremix ve Takeda sonunda bizlerle.